Mesela Mısır'ı fethediyor ama çok sevdiği Sinan Paşa var. Serdar, e, büyük veziri var. Mısır'ı aldık diyor. Lakin diyor Mısır'a bedel Sinan'ı kaybettik diyor. Çok üzülüyor arkadaşlar. Çok üzülüyor. Yani Yavuz Sultan Selim'i e, ortadan kaldırmak için Tomanbay ve Seçme e, Memlük fedaileri, ünlü silahşörleri Osmanlı merkezine saldırıyorlar ve e, Sinan Paşa ileri atılıyor arkadaşlar. Sinan Paşa'yı Yavuz zannediyorlar. E, şehit ediyorlar. Yavuz geriden hatları dolaşıyor. Diğer yerlerde mücadele ediyor. Sinan merkeze Memlüklerin bir fedai saldırısı düzenlediğini, Sinan Paşa'nın zor durumda olduğunu duyunca Yavuz atını çatlatırcasına koşuyor e, merkeze. Atı Karabulut'u yalın kılıç giriyor arkadaşlar Memlük fedailerine mahiyetiyle beraber ama yetişemiyor. Sinan Paşa şehit düşüyor. Yavuz çok üzülüyor ve diyor ki Mısır'ı aldık ama diyor Mısır'a bedel diyor Mısır'dan da kıymetli Sinan'ı kaybettik diyor arkadaşlar. Yani yine sözleri çok Yavuz'un.